Merhaba sevgili izleyiciler. Ben Öztuna Norman. Bir kez daha karşınızdayım Eğitim Güncel'le. Bugün çok önemli bir konuya, daha önce küçük küçük değindiğim ama şimdi detayını vermek üzere karşınızda olduğum önemli bir konuya değineceğim. O da şu. Üniversite sınavının içeriklerinin ikinci dönem konularının, yani on ikinci sınıftaki okuyan öğrenciler için ikinci dönem konularının mutlaka sınav içeriklerinden çıkartılması gerektiği konusu. Bakın burada e, size bir örnekle olayı anlatmak istiyorum. Geçen yıl on ikinci sınıfta okuyan bir öğrenci ikinci dönem konularından sınavda sorularla karşılaşmadı üniversite sınavında. Yani ikinci dönem konularından muaf oldu. Yani ikinci dönem konuları bu öğrencilere anlatılmadı. Bu şu anlama geliyor. Geçen yıl sınava girmiş, sınavda bir şekilde istediği neticeyi alamamış bir öğrenci, on ikinci sınıf öğrencisi bu yıl mezun statüsünde tekrar sınava girecek. Geçen yıl bu on ikinci sınıftan mezun olduktan sonra orada görmediği derslerin yüz yüze telafileri bu öğrencilere yapılmadı. Yapılması mümkün olamadı. Çünkü yaz aylarında tatillere gidildi ama bir şekilde bu derslerin telafileri yapılmadı. Okullar açıldıktan sonra da bu öğrenciler için ne halk eğitim merkezlerinde, ne devletin finanse ettiği ya da belediyelerin finanse ettiği devletle işbirliği halinde ne diyorsanız hiçbir yerde bu çocuklar on ikinci sınıfın ikinci dönem konularını görmediler. Ve şimdi mezun statüsünde sınava giriyorlar. Siz bu öğrencilere üniversite hazırlık sınavında geçen yıl olduğu gibi bu yılda eğer ikinci dönem konularını çıkartmadan soru sorarsanız bu dava konusu olur. Öğrencilerin herhangi bir şekilde mezun öğrencilerin ki sayıları beş yüz, altı yüz, yedi yüz bin belki de bunu bilemiyorum. Ama beş yüz binin üzerindeki öğrenci görmedikleri konuları gidip kurslardan özel ders alarak veya kendi imkanlarıyla alma hakkına sahip olmayabilirler. Alma hakkına sahiptirler de alamayabilirler. Bir devlet olarak bizim, evet arkadaşlar biz size bunları anlatmadık ama gidin bunu siz özel sektörden telafi edin deme şansımız yoktur. O yüzden bu bir dava konusudur. Bu yıl, hatta bu gerekçelerle bir sonraki yılda eğer pandemi olmazsa bile ikinci dönem konularının üniversite hazırlık konularından çıkartılması gerekir. Çok büyük bir adaletsizliktir, çok büyük bir haksızlıktır. Herkesin kurslara, dershanelere gitmeye gücü yetmeyebilir. Bu konunun altını kesin kesin çiziyorum. Hem davalık olmasın <laughs> Ö S Y M hem de çocukların hakkı yenmesin. Hoşça kalın.